Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ticarette karşınızdayız. Instagram'a bir tane story attım.
Evet.
Taha dedi ki bende dört cabrio var. Ne haber Taha?
Aynen. İyi vallahi.
Güzel bir araba getirdin bize. Arkadaşlar şu ara kendimize bir yazlık bir kışlık araba peşindeyiz. O yüzden Instagram'daki story'de çıkmıştır şu an.
Evet.
Bir X-Class bir de dört cabrio istiyoruz diye story attık. Taha da bize çok yakınmış, sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Şimdi arabasını inceleyeceğiz. Sizler de bizleri Instagram'dan takip ederek satılık araçlarımızı ve bizlere satmak istediğiniz araçları değerleyebilirsiniz diyerekten tekrar arabanın başına dönüyorum. Taha nasılsın?
İyiyim vallahi. Sen nasılsın?
Maşallah çok yakışıklı bir kardeşimsin ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Yaş kaç?
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın.
Aynen.
Gözlükler gerçekten şekil.
<laughs> Sağ olasın.
Araban da bir o kadar güzel. sıfır yedi plaka, Antalyalı mıyız?
Antalya'dan aldım. Antalyalı değilim.
Antalya'dan aldım, plakayı değiştirmedin.
Giresunluyum. Aynen.
Giresunlusun.
Aynen.
İyi, benim ortam da Sinoplu, onunla daha güzel anlaşırsınız.
Aynen. <laughs> Bizde hiçbir şey yok vallahi ya.
Hani fındık mındık bir şey yok mu? <laughs> Giresun olarak mı?
<laughs> Aynen.
Araba kaç model?
iki bin on altı yüz doksanlık.
yüz doksanlık.
Evet.
Arkadaşlar bunlarda iki tane motor seçeneği var. Yeni nesil motor var. Bir de eski nesil motor var. Eski nesil dizellerinde de yine yüz seksen dört beygirlik güzel bir makine geliyor.
Evet.
O B M W'mizin.
yüz doksanlıklar biraz daha sorunsuz oluyormuş herhalde.
Şimdi yüz doksanlıklara neden daha sorunsuz diyorlar biliyor musun?
Neden?
Daha yeni çünkü, yani aslına bakarsan temeli çok farklı değil.
Yani evet.
Sadece daha yeni bir motor.
Evet.
iki bin on altıdan sonra var. Arabamızın kilometresi ne?
yüz altmış iki binde.
yüz altmış iki bin iyi bir kilometre kabrio araç için. Şimdi bu araba dizel, yakıtı çok az ama neticede kabrio, yani dönemlik sezonluk kullanılan bir araba olduğu için yüz altmış bin aslına bakarsan iki bin on altı bir arabaya göre
Evet. Evet. Sadece yazın kullanıldığını düşünürsek çok.
çok yani.
Evet.
Evet, dediğin gibi. Yani genelde evlerin ikinci arabası, tek araba olarak da kullanan var. Çünkü neden? Bu arabada arkadaşlar hard top var, tente değil. Yani bildiğiniz kaporta malzemesi var. Su geçirgenliği olarak çok daha güzel.
Evet.
Yani kullanım olarak çok daha güzel. Biz de ses yalıtımı olarak da daha iyi.
Ses yalıtımı olarak da daha iyi.
Biz de yıllarca kullandık. Bu araba benim kabriyolarda en beğendiğim arabalardan biri yani.
Evet.
Net söyleyebilirim. Tabii dört otuz şu an en beğendiğim de.
<laughs> Evet.
Hani bütçe, bütçe dostu. Yani bütçe dostu dediğim yine iki milyon civarı bir para ödeyeceğiz. Yani tabii anlaşabilirsek. Yani bu paralar artık kabriyolar bu paralardan çıkıyor. Buna yapacak bir şey yok. Şimdi bu arabamızın eksisi öncelikle beyaz rengi. Yani bu tarz yazlık arabalarda bir neden kırmızı olmasın, neden bir Estoril Blue olmasın.
Evet.
Bunları hep söylüyoruz. Yine içi bordo olabilirdi. İçi siyah yine, en azından bej değil. İçi fena değil. İçi güzel de dıştaki beyaz rengi gerçekten hani arabaların değerini etki ediyor mu? Evet ediyor. Bir arabamızın hard topuna bakalım. Herhangi açılmasıyla alakalı bir sıkıntı var mı? Ya bu hard topa bir şey olursa arkadaşlar net yüzlük olursunuz. O yüzden ilk bakmamız gereken yerlerden biri burası. Bu arada tavanı en uzun sürede açılan araba. Bunu da söyleyeyim yani. Eğer o vaktinizde çok ben bunu bekleyemem, o kadar sabırsızım diyorsanız bu arabayı almama sebeplerinden biri bu olabilir. Fulyansçı abimiz çekim yaparken önümüze bıraktığı için birazcık arabayı geri alayım, rahat rahat bakabilelim. Tamamdır. İşte neden böyle sakin yerlerde çekim yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar yani çekim yaparken bizi izlemeye gelen arkadaşlar oluyor. Sağımıza solumuza araba bırakan arkadaşlar oluyor. O yüzden genelde maalesef bu tarz yerleri tercih etmek zorunda kalıyoruz diyebilirim. Tabii ben arabanın boyası var mı yok mu bakayım mı?
Tabii ki bakabilirsin. İki buçuk parça boya var arabada.
Nerede var? Arka çamurlukta da var kesin.
Sağ yanda arka çamurluk loka yok. Bu iki parça boyalı, bir de sağ arka çamurluk lokal.
İki boyalı, orası lokal mi?
Evet, evet.
Kaputla başlayalım. B M W'lerde kafa çok önemli. Her zaman diyorum, kafada bir işlem olduğu zaman şu çizgi maalesef tutturulmuyor. Ama seninki gayet güzel duruyor. Bu, yani hiç boya makinesiyle bakmadan bile önce bir arabanın duruşundan anlayabiliyorsunuz. B M W'ler için söylüyorum. Arabanın ön çamurluk birleşimleriyle tampon birleşimi gayet güzel olması gerektiği gibi. Boya var mı diye de bir bakalım. Arabamız yüz yirmi yüz otuz mikron veriyor. Yeni arabalarda seksen doksan mikronları görürsünüz ama bu araba B M W.
Evet.
Bunda yüz seksen mikron da çıkabilir fabrikadaki boyaya göre. Ee, arabamızda bizi yanıltan bir mikron yok. Kaputun orijinal, çamurluğun orijinal. Bir de diğer çamurluğa bakayım. Kafadan kazasız diyebilirsek mutlu oluruz. Diğer çamurlukta gördüğünüz gibi orijinal değerlerini veriyor. Kafamızda bir kaza yok. Açabilir miyim kaputu?
Tabii ki.
Burada bir gölge boşaldı. Ta arabana biniyorum ama.
Sıkıntı yok.
Bu şeyle alakalı bir sıkıntı var. Marş dinamosuyla alakalı olabilir.
Alabilir.
Marşı birazcık geç alıyor. Onu söyleyeyim sana. Çünkü arabayı iki kere çalıştırdım. İkisinde de bir tekleyerek çalıştı.
Bir tık, evet.
Var mı bir sıkıntısı, gösterdiğim yer var mı?
Yo, herhangi bir sıkıntı olmadı şu ana kadar ya. Çok arada yani böyle teklediği oluyor.
Araba soğuk mu?
Araba soğuk, evet. Bir haftadır falan kullanmıyordum.
Bir haftadır falan kullanmıyorsun. Olabilir bu. Devam ederse ilerleyen vakitte bir marşına baktırırız. Arabamızın çamurluğu orijinal. Kaput vidalarımızı da göstereyim. Kaput vidamız orijinal. Diğer tarafa da bakalım. Arabamızın farları orijinal. Yine önemli yerlerden biri. Far ayaklarımızda herhangi bir kaynak işlemi yok. Bakın dört kabriyolarda far ayağı şöyle yukarıya doğru uzar. En dayanıksız far ayağı bu. Yani en ufak kazada kırılır.
Evet.
Seninkinde sapasağlam. Yine kaput ayağımızda orijinal. Arabanın iki bin on altıdan bu yana önden bir kazası olmamış. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Motorun biraz pis de. O da yani kozmetik olarak.
Evet.
Yoksa motor sağlığıyla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. yüz altmış bin kilometre yüksek bir kilometre ama bu da güzel bir motor.
Evet.
Yani böyle bir denklem var. Yani şöyle söyleyeyim, B M W'nin politikası yüzünden bizim binebileceğimiz araba artık buralarda. En azından kendimiz için söylüyorum.
Evet.
dört otuz getiriyor. dört yirmi kabrio getirmiyor. E, dört otuzda motor seçeneğinden dolayı bizde bambaşka bir vergi dilimine sahip.
Evet.
E, beş milyon altı milyon da yani çok fazla para, yani bir araba için çok fazla para.
Kesinlikle.
Biz de bunlara binmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, dört yirminin sıfırını getirseydi bak onların satış fiyatı kabriyoların hani motor seçeneğinden doğru üç buçuk dörtler olurdu yani.
Yani yine üç buçuk dört milyonlar olsa yine tercih edilir. Evet.
Hani en azından beş altı ile dört arasında da iki milyon var yani, az para değil.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani şunların bile arkadaşlar yani böyle atıyorum çok düşük kilometre kırmızı boyasızına falan yine üç liraya yakın para istiyorlar.
Evet.
Hani en azından sıfır bir tercih olsaydı insanlar sıfırını tercih ederdi.
Kesinlikle.
Arabamızın zaten podyaları açıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Podyalarımızda da herhangi bir işlem olmadı. Zaten belli oluyor. Arabanın genel olarak önden bir kazası yok. Yani buralara gelene kadar zaten taburda işlem yok. Araba güzel duruyor yani. Önden kazasının olmaması çok güzel.
Teşekkür ederim.
B M W'de önden kazaya ben çok takılıyorum.
Evet.
Yani
Zaten ilanların böyle yüzde yetmiş sekseni kaput değişen, ya kaput boyalı, çamurluklar boyalı.
ya öyle oluyor genelde.
Bir şey var. Evet.
Öyle oluyor genelde çünkü arabalar da bunu da adam yani bir şimdi Toyota Corolla'ya şey diyorlar bak patlatacağım artık doldum çünkü.
<laughs>
Adam diyor ki Toyota Corolla ne kadar sorunsuz bir araba. Sen Toyota Corolla'nın bir yerde el freni çekip dönmeye çalıştığını gördün mü?
Kesinlikle, kesinlikle yani.
Yok. Ya da önden çekiş bir Mercedes'ine yani adamların çok yıprattığını adam arka koltuğuna geçer.
Evet.
İşine gider, evine gelir. B M W'yi alıyor adam.
Benzinlikte dönüyor, orada yanlıyor, burada yanlıyor.
Yanlıyor, orada dönüyor, burada dönüyor.
Araba ne veriyorsa alıyorlar. Sonra arabam işte şanzımanı kırdı, B M W çok kötü.
Evet. O arıza çıkardı, bu arıza çıkardı.
Ya öyle olmuyor işte, biraz kullanıcıyla alakalı. İnsanlar bir Mercedes'i, bir Toyota'yı kullandığı gibi bu arabaları kullanmıyor yani.
Evet.
O yüzden ben mesela şimdi bir tane profesör abimiz var. Kendisi İstanbul Üniversitesi'nde profesör. B M W'sini satıyor mesela, dedim abi başka kimse gelmesin ben alacağım.
<laughs> Sorunsuz olduğu belli.
Çünkü adamın nasıl kullandığını biliyorum. Aynen öyle. Arabamızın tamponu önden bayağı bir macunlanmış. Ee, tabii alttan ufak tefek dokundurmalar olmuş. Ya İstanbul arabası diyeceğim, bu Antalya arabası yani. Bunu nasıl başardık?
Ya bizim de bir Furkan'ımız var. Sizde olduğu gibi.
Eyvah eyvah.
Yeğenim.
Allah başka dert vermesin.
Ona veriyorum.
Abi bu kadar da değil. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Ya bir s-
Testlerde nasıl geçiyorsa artık. <laughs> Evet.
Bir tampon ihtiyacı var ama. Çünkü tampon fazlasıyla macunlanmış yani.
Evet.
İsim analizi olarak bakabilirsin de Furkanlar'da var bir böyle bir haylazlık mı dersin?
Furkanlar'da var var. Bizimki de bizimki de sıkıntılı.
Var var bir şey Furkanlar'da. Sıkıntılı Furkanları bu videoya etiketliyorsunuz.
<laughs>
Kafaya baktık. Bir arabamızın direklerine de bakalım. Direkler de güzel arkadaşlar. Orijinal değerlerini veriyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu kapıda işlem var mıydı?
O kapıda yoktu.
Bu kapıda işlem yok. Arka çamurluk kısmına gelelim. Zaten araba tek kapı. Lokal var dedin değil mi?
Evet.
Dur bakalım ne kısımda varmış. Şuradan itibaren başlıyor olabilir.
Burada boya yok mu ya? <laughs> Orada var değil mi?
Boya var canım. Şuralarda yüz altmış yüz yetmiş veriyor da çok ince bir boya var.
Evet.
Şu aşağı kısımda var. Çamurluk dodik ağzında var. Sürtmüş bir yere.
Olabilir büyük ihtimal.
Bagaja bakalım. Bagajımız da güzel. Bazen bu bar arka bagajdan kaza yapıyor. Yani bu arabalarda görünen çok unik bir sıkıntı bu. Arka bagajdan kaza yaparsın. Tavan malzemesi de içeride ya.
Tavan da işlemli.
Tavan da işlemli oluyor.
<laughs> Evet.
Yani çok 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 yani başa bela bir olay.
Doğru.
Bura boyalı.
Ora boyalı, evet.
Doğru değil mi? Bura komple boyalı.
Evet. Çamurluk komple boyalı, bir de kapı boyalı.
Şurada macun işlemi var. Hepsi komple boyalı. Sadece şurasında macunlama var.
Şimdi macunu anladım.
Şoför kapısı, şoför kapısı da yine ince mikron boya. yüz yetmişler, iki yüz elliler falan. Yani normal, bunlar kabul edilebilir.
Anladım.
Bir tur boyayınca zaten bu rakamları veriyor. Evet, arabamızda ortalama bir lastiğimiz var. Güzel markanın ortalama bir lastiği diyebilirim. Dişler fena değil. Yazlık bir lastik. Zaten bu arabaya kışlık lastik almaya gerek yok.
Evet.
Yazlık bir araba. Sadece şöyle söyleyeyim. Şuradan baktığın zaman jantında çok güzel bir yamulma var. O jantın değişmesi gerekiyor. Yani tek başına jant da bulamayacağın için harbiden bir takım jant neden olmasın derim arabayı.
Evet.
Şimdilik idare eder ama uzun yolda yüksek süratte adamın başına iş açabilir. Şurada zaten bir eziğim var.
Bir göç.
Ufak bir artık bisiklet mi çarpmış, biri mi değmiş. Minik bir eziğim var. Onun dışında arabanın görünen bir kusuru yok. Vallahi yani fiyat konusunda sen de bir şey konuşmadık ama anlaşacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Neden olmasın?
Bakalım.
Bu arabaların da belli bir değeri var. Biz de o değerine yakın bir şey öderiz. Arabanın tam değerini sarrafı ödemez, binicisi öder. Biz de tam değerine yakın bir şey veririz. Hani en azından bir yüzde yedi, yüzde sekiz altını veririz. Senin için de uygun olursa arabayı almak isteriz. Araba benim genel olarak hoşuma gitti. Bir iki tane masrafı var. Ne bu masraflar? Bir jant düzeltilmesi lazım. Şurada bir iki tane göçüğüm var.
Evet.
Onun dışında bir de tamponun değişmesi lazım ama bu dediğim masraflar da yani janttı, tampondu falan filan kırk elli lirayı çok rahat bulur. kırk elli lira bir masraf var. Hemen bugün yapılması gereken bir masraf var. Hani onu bize bir düşersen pazarlıkta bir de bir fiyat teklifi verelim sana. Hoşuna giderse diyeyim yani.
Tabii.
Hoşuna giderse arabayı almak isteriz. Biz seninle çok para konuşmadık çünkü hemen dibimizdeydin zaten.
Evet.
Dedim tamam getir arabayı bakalım.
Aynen.
Ondan sonra baktıktan sonra seninle bir fiyat konuşuruz. Bir de içine yürüyene bakalım müsaitliğin olursa.
Tabii ki.
Hani arabada biz arabayı tam bakmış olalım. Kafamızda hiçbir soru işareti kalmasın. Ondan sonra da artık final teklifini veririz.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim vaktin için öncelikle.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar yeni gelmedik, geri geldik. Burç Car Care otobakım ürünleri sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi kovasıyla beraber geliyor. İsterseniz ürünleri bunun içinde muhafaza edin. İsterseniz de araç yıkarken kovayı da kullanabiliyorsunuz. Ürünler şöyle ekranda çıktı. Araba yıkamak için size ne gerekiyorsa bu setin içinde mevcut arkadaşlar. Set içeriğine ekstra olarak sünger, koku, otobezi ve kovayı da biz hediye ediyoruz. Aracınıza baktığınız kadar kendinize de iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Tişört ve şort satışlarımız da devam ediyor. Şu üzerimde görmüş olduğunuz tişört gibi sizler de kendinize en yakışan modeli mağazamızdan sipariş verebilirsiniz. Kol kısımları bir parça dardır. Göbek kısımları bir parça geniştir. Yani o triyi yakalar. Kollar sıkı gözükür. Göbeği gizler. Gerçekten size de güzel olacağını düşünüyorum. Üstelik tişörtlerimiz şu şekilde poşetli ve etiketli şekilde sizlere kadar ulaşacak. Ayakkabıya tabii ayrı bir kalem açmak istiyorum arkadaşlar. Bu işte artık yıllandık. Malzemenin güzelinden anlıyoruz. Ürünün güzelini sizlerle buluşturuyoruz. Üstelik beğenmezseniz de paranızı iade ediyoruz. Bak bunu kimse yapmıyor. Biz yapıyoruz, malımıza güveniyoruz çünkü. Terlik. Yazın vazgeçilmezi, biz de birbirinden rahat. Bak terlikte rahatlık çok önemlidir. Ben büyük terlik severimdir. Hatta bana terlik hayvan bile diyenler var. Terlikte rahatlık çok önemli. Gerçekten giydiğiniz zaman rahat edeceğinizi sizlere garanti ediyorum. Ha rahat etmediniz mi? Beğenmezseniz paranızı iade. Bu kadar. Açıklama kısmına linki bıraktım. Sizler de hemen siparişini vererek bu harika ürünlere sahip olabilirsiniz. Üstelik en iyi fiyat garantisiyle. Şimdi gelin videoya devam edelim.
Ne haber Taha, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Şimdi ben de bir arabanın içine bakacağım. Bir yürüyenine bakalım.
Tabii ki.
Senin bildiğin bir sıkıntı var mı yürüyeninde?
Yok, herhangi bir sıkıntı yok ya. Zaten bakımlarını yaptırdım.
Hı hı.
Ağır bakımları da yapılmıştı.
Güzel.
Şu an bir şey yok.
Tamam, arabanın içine geçelim. Nasıl arabanın kız piyasasında bir etkisi var mı? Kabriyo alacak arkadaşlara tavsiye eder misin?
Ee, vallahi benim başım bağlı. Ben o yüzden <laughs> evet, o konularda çok ilgilenmiyorum.
E, o konularla çok ilgilenmiyorsun. İlgilenen var mı işte abindir, arkadaşlarındır, etkisini görenler var değil mi?
Var var. İlla ki tabii ki çok var. Evet. Yani dikkat çekiyor ister istemez.
Etkisi oluyor. İster istemez.
Evet.
Biz bile erkek olarak dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Güzel araba. Yani üstü açık olduğu zaman farklı bir havası oluyor illaki.
Evet.
Zaten o yüzden pahalı.
Kesinlikle.
Yani normal dörtleri bir buçuk liraya bulurken iki katı para ödeyip üstü kesik araba alıyorsun.
Kesinlikle.
Bunların zaten en büyük eksisi sunroof'unun olmaması biliyorsun.
Evet. Kapatınca da hiçbir olayı yok zaten.
Evet, <laughs> kapatınca hiçbir olayı yok, doğru. Her kabriyosu olana şu iğrenç espriyi yapıyorum.
<laughs>
Kusura bakmayın. Kırmızı kabriyomuzu özledim ya. Kırmızı kabriyo da iyiydi. Kırmızı güzeldi.
Kırmızı tabii canım.
Üstüne bir iki yüz üç yüz lira koyuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir de ekstra dikkat çekiyor. Yani kabriyo oluşuna kadar dikkat çekiyorsa bir de rengi o kadar dikkat çekiyordu. Onu da evet yad etmiş olduk.
Kırmızı ve mavi zaten. Evet.
Buyur sen de arabanın içine bin istersen. Arka <laughs> koltuğa geçirelim seni.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Daha iyi video çekmek için. Pek arka koltuğa belki binmemişsindir bu arabada ama bu seferlik bizi idare et, arabana rahatça bakalım.
Ya ya. Estağfurullah.
Yine iyiyiz ya, iyi yani oturabiliyorsun.
İyi yani. Evet evet.
dört kişilik bir araba diyebilirsin ama dört erkek değil de önde iki erkek, arkada iki kadın daha sağlıklı sığabilir.
<laughs>
Neden söylüyorum bunu? Boyla alakalı. Çünkü zaten bu arka yaslanma kısmı da dar, diz mesafesi de dar kalıyor. Mesela bu Taha'nın oturma pozisyonu kapattığın zaman az bir diz mesafesi kalıyor. Oraya da bir çıtı pıtı bir altmış <laughs> bir altmış beş. Ta başı bağlı olduğu için bu konulara çok girmiyor. Ben evli olduğum için artık <laughs> el, unu elemişiz, o yüzden çok sıkıntı değil.
Girmiyorum maalesef. <laughs>
Şimdi arabanın bir sürüşüne geçelim. Bu arada aracımız M Sport değil, Sportline paket. Oradan da bir fiyat kırarız ta yani. Hakkını helal et yani.
Araçta N B T vardı. Onu da geçtiğimiz haftalarda çaldılar.
Hadi ya, geçmiş olsun.
Evet. Ondan dolayı ben de bir daha böyle bir olay yaşanmaması için küçük ekran taktırdım.
Orijinal ekran taktırdım.
Evet.
Ya bu N B T'yi falan çok çalıyorlar hayaleti. Bir de özellikle B M W'lerde bu çok fazla oluyor.
Evet.
Çünkü çıkarması çok kolay. Yani direkt çıt çıt.
Çıkarması çok kolay ve burayı da komple götürmüşlerdi. Bu parçaları bulmakta çok zorlandım.
Ha, burayı da mı almışlar?
Evet.
Ha, kontrol paneliyle birlikte götürüyor.
Komple almış götürmüşler, evet.
Bu arada aracımızda ense üfleme dediğimiz air scarf da var. Bunların bazılarında olmuyor. Hani kabrio bir araba aldığın zaman bunları soruyorsun. Harman Kardon falan olanlar var. Bunda Harman Kardon da yok. N B T varmış, çalınmış. Yani hayalet, N B T, Harman Kardon, air scarf. Bu kabrio arabalarda sorabileceğiniz şeyler. B M W özelinde de M Sport bunlarda artı yazıyor ama aracımız Sportline. Hem koltuktaki hem de zaten torpidodaki kırmızı dikişlerden anlayabilirsiniz. Elektrikli koltuğumuz var, hafızalı koltuğumuz var. Bunlar güzel. Otomatik farımız, sileceğimiz. O yıllarda bunlara bakıyorduk. Tabii şimdi televizyonlar <laughs> koydular arabaların içine ama o yıllardaki özellikler bunlardı. Şimdi bir de arabanın sürüşüne bakalım. Bakalım çalışırken yine o sesi yapacak mı? Yok, bu sefer normal çalış dediğin gibi.
Yapmadı, evet. Araba büyük ihtimal soğuk olduğu için yani bir haftadır falan kullanmıyordum. Belki o yüzden yapmış olabilir.
Hı hı.
Yani bilmiyorum.
Olabilir, olabilir. Bu arada seyahat araç bilgisayarını açtım. on nokta iki tüketim diyor. Çok fazla trafikte kalmışsın ya da çok zorlamışsın.
Ya İstanbul arabası yani genel olarak trafikte kalıyoruz yani büyük ihtimal. Yani uzun yol yapsam büyük ihtimal düşer ama çok da uzun yola çıkmadım açıkçası.
Yok, şehir içinde de normalde bunlar sekiz sekiz buçuk yakıyor olması lazım. Hani dizel F otuz kullananlar ya da dört kullananlar bilir. Aynı motor zaten. Hani on litreyi görmüyor dizeller.
Hı.
sekiz buçukları dokuzları belki biraz zorlayınca görüyor. on biraz ekstra yakılmış yani. Çok zorlama işine benziyor. Bu arada aracın üzerinde on dokuz jant lastik var değil mi?
Evet.
Aracın biraz kafası basık. Arkalarda falan bir işlem var mı? Soğuk pres.
Yok diye biliyorum ya. Ön tarafta araba daha basıktı normalde. Ben yaylarını değiştirdim, arabayı biraz yükselttim.
Orijinal yayı mı taktın yoksa spor yayı mı?
Orijinal yay.
Orijinal mi şu anda araba?
Evet.
Ha, önü basık gibi duruyordu ya. Belki kaldırımla alakalı bir şey olabilir. Şu anda o zaman orijinal şekliyle duruyor.
Evet.
Yok ya basık oğlum önü bayağı basık hem de.
Ya valla aldığım kişi bana orijinal yaylarını vermişti.
Onları mı taktırdın?
Evet, onları taktırdım.
Allah Allah. Ya bak Ali de orijinal <laughs> şey yapmış, basık yapmış. Ama orijinal taktırmış adam yani, adamın beyanı burada önemli.
Adam yalan söylemediyse.
<laughs> Orijinal yaylarına soğuk pres de yapmış olabilir.
<laughs> O da olabilir.
Çünkü bizim ikimiz de basık şeklinde gördüğümüze göre biraz bir basıklık var. Olabilir. Bir şurada hızlanayım. Araba çekiyor yani. Dizellerde o çekme muhabbeti önemli. Bu jantı da yamukluğunu da bir düzeltmek lazım. Arabada çünkü sağa sola çekme yapabilir.
Evet.
Yani yamuk jantla gezmek iyi değil.
Onu da değiştireceğim büyük ihtimal.
Aracımızın kilometresi tam yüz altmış iki binde. Şöyle gösterelim. yüz altmış iki bin kilometre. Bir yirmi otuz bin bindikten sonra artık iki yüz bin psikolojisi bu arabada gelir. Tam aslında satılma kilometreleri.
Evet.
Hani bir ya da iki sene daha bu arabaya bindikten sonra artık fiyatı düşecek hamle olur.
iki yüz binin üstünde çünkü daha farklı bir fiyatlandırması oluyor bu arabaların. Ama arabanda şey yok yani, böyle takoz sesi olsun, yaylarda bir gıcırtı takırtı tukurtu yok. Sürmesi şu anda keyifli, on dokuz jant olmasına rağmen normalde on sekiz falan olsa hem görünüş hem de konfor daha dengeli oluyor ama on dokuzda ekstra görünüş alıp biraz konfordan veriyorsunuz. Bunların direksiyon kutuları çok önemli. Daha önce çok canımız yandı B M W alırken özellikle ama herhangi bir sıkıntı yok. Koltuk ısıtmaların çalışıyor mu? Bu sıcakta denemek istemiyorum ama senin beyanını alacağım yeterli.
<laughs> Her şey çalışıyor, hiçbir problem yok. <laughs> Açabilirsin.
Koltuk ısıtmalar çalışıyor.
Klimada, koltuk ısıtmada, AirScarf'ta hiçbir sıkıntı yok.
Evet, klimaya bakacağım şimdi. Araba ne zamandır sende?
Ee, yaklaşık bir sene oldu.
Sen oldu mu?
Ekim'de aldım. dokuz on ay olmuş, evet. Vallahi çok memnunum ama artık araç değiştirmek istiyorum. O yüzden satıyorum.
Ee, o zamanki piyasasını öğrenmek için soruyorum. Söylemek istemiyorsan söylemeyebilirsin. Pazarlığımızı da etkilemeyecek. Önden uyarılarımı yapayım.
Ee,
O zaman fiyat ne bantlardaydı? Yani kaç aldın diye sorsam ayıp olmazsa.
O zaman bende bir Range Rover Velar vardı. Ben onunla takasa girdim. sekiz yüz elli bin T L falan para almıştım üstüne. Yani o zaman iki üç yüz lira, iki iki yüz elli lira falan gelmişti bana.
Ha, Velar takasına girdin sen.
Evet.
Anladım. Takaslı bir ticaret dönmüş. Velar'dan memnun muydun? Range'lerde genelde sıkıntı çıkıyor. Ben de şimdi yeni bir Range aldım. Tabii daha tadına varamadan kaza yaptı Furkan.
Vallahi Velar'dan ben memnundum. Sadece şanzımanında biraz böyle sıkıntı var gibi hissediyordum biraz. Araç zaten altmış binde ilk motorunu yapmıştı.
altmış binde ilk motorunu mu yemiş?
Evet.
Yine gitmiş yani bak.
Arabada yüz on binlerdeydi. Yani biraz korkuttu beni açıkçası. Ben de o yüzden elden çıkarmak istemiştim.
İyi, yine daha güzel bir arabayla takasa girmişsin yani. B M W de zaten sorunsuz olmasıyla binilir bilirsin ki. Range'den sonra iyi bir tercih yapmış.
<laughs>
<laughs> Laciverti olmuş biraz ama en azından sana bir sorun çıkarmamış onayda.
Evet.
Keyifle binmişsin. Güzel de bir araba, yakışıklı araba. Tam yaşının arabası.
Teşekkür ederim. Aynen.
Hani her zaman muhabbetini ederiz ya, bu yaşta binmeyeceksem ne zaman bineceğim diye.
Ne zaman
Mesela kırk beş elli yaşındaki bir adamın altında gördüğün zaman bu arabayı absürt oluyor.
Evet.
Her yaşın kendine güzel bir arabası var. O yaşlarda da bir Q sekiz binmek daha keyifli.
Kesinlikle. <laughs> İnşallah.
Bu da harbiden yirmili yaşların arabası ama ülkemizdeki fiyat gerçeklerini düşündüğün zaman da yirmili yaşlarda binebilmek çok zor oluyor.
Evet.
İnşallah bir gün hepimiz yirmili yaşlarda, bir daha yirmili yaşlara dönmek için bu doğam aslında dörtte, dörde <laughs> binmek için değil.
<laughs>
Biz de otuza yaklaştıkça yirmili yaşların değeri çok farklı oluyor arkadaşlar. Yaşınızın kıymetini bilin. O yüzden <laughs> fitness, spor, motivasyon. Sen bu araba için ne düşünüyorsun?
Ya vallahi ben bu aracı iki buçuk gibi düşünüyorum.
Klima geldi bu arada. Onu da arada <laughs> bilgilendirmesini yapayım.
<laughs> İki buçuk düşünüyorum, evet.
İki buçuk gibi düşünüyorsun. Çok yüksek. Çok yüksek söyleyeyim.
Ya vallahi emsallerine baktığın zaman iki buçuğa yani neredeyse araç hatası ayarında değil. Yani iki buçuk parça boya var. E, ilanlara baktığım zaman bu fiyatlara yok ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arabalar özel arabalar zaten. Çok fazla olmayan. Yani neden özel diyorum? Mesela Megane ilanına girdiğin zaman yirmi beş bin tane Megane ilanı var. dört yirmiyi Cabrio yaptığın zaman yüz elli ilan var.
Evet.
S iki bin yaptığın zaman elli ilan var. Hani böyle nadir arabalar ilanlarına girdiğin zaman elli yüz kişi aslında birleşip arabanın piyasasını bile belirleyebiliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Bu araba da onlardan birisi. Çok fazla arabaların değerini biliyorlar. Bir de yaz ayı olduğu zaman al başını gitsin.
Şu anda
İnanılmaz fiyatlar yazmışlar. Yani bu arabaların iki bin on altı artık yüz altmış iki yüz binlere geldiğini kabul etmesi lazım bizim halkımızın. Çünkü bu paralara yeni G yirmi alanlar da çok fazla.
evet.
Hani genelde takasına giren ya da ikisi arasında kalınan araba budur. G yirmi mi alsam, üç serisi yeni bir araba ya da hadi bir tık eski olsun, eski kasa olsun ama cabrio olsun mu gibisinden bir düşünce var.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim, G yirmiye de bindim ben daha öncesinde. Yani bence ikisi kıyaslanamaz ya.
Sence hangisi iyi?
Bu bence kesinlikle.
Ya cabrio olduğu için evet.
Ya şey, teknoloji olarak kesinlikle o ama hani dikkat çekme açısından kesinlikle bu.
Yani dikkat çekme olarak kesinlikle bu, ona bir şey demiyorum ama G yirmide daha yeni bir araba.
Evet. Evet.
Daha teknolojisi yeni, konforu da aynı şekilde, yani iç kalitesi olsun, ön düzeni olsun, arabanın genel olarak konfor sistemi olsun.
Kesinlikle evet.
O konularda da o öne geçiyor.
Evet. Ama ben biraz daha dizelciyim ya.
B M W'nin dizeli kesinlikle çok iyi.
Evet, dizelciyim ben.
Ya iki bin dizel safkan B M W motoru zaten tartışılmaz, kullanan bilir. Alabileceğiniz stok beygirden ve yakıt performansından en iyi dizel, en iyi gücü alıyorsun.
Evet.
İstanbul içinde de çok yeterli oluyor. Tabii Audi'nin iki yüz kırk sekizlik motorlar da güzel. Onlar dört çekerleri falan ayrı bir tat ama B M W özelinde bu da yeterli. Biz pazarlığımızı konuşalım. Araban zaten güzel, emsalsiz dediğim gibi.
Tabii. Teşekkür ederim.
Kabrio bir araba konuşuyoruz. Bunun da ayrı bir bedeli var. Yani normal bir dört konuşuyorsak az önce bahsettiğim gibi bir buçuklarda yani artık başında bir var.
Evet.
Ama kabrio bir araba konuştuğumuz için ikilerdeyiz. Zaten onun değerini ödüyoruz. Bunun bilincindeyiz. Ama şöyle bir durum var. Az önceki ilan muhabbetinden bahsetmemin sebebi hani çok fazla yazıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir şey var. üç yüz dört yüz bin lira, iki dokuz yazan arabaları iki buçuk lira, iki buçuk yazılan arabaları ikilere bıraktıklarına şahit oluyoruz. Eşimiz dostumuz da bu arabalara biniyor çünkü. Ticaretini yapıyorlar. Hani senden zaten çok fazla bir pazarlık istemeyeceğim. Hani düz diyelim gibi değil. iki buçuktan ikiye burada senin vaktini alıyoruz zaten.
Evet.
Bir arabana da detaylı şekilde baktık. Ciddiyiz. Niyetimiz ciddilik zaten.
Tabii.
İstersen gel bir de arabanın dışında konuşalım.
Olur.
<laughs> Seni çok fazla orada bekletmeyeyim çünkü arka koltuklar biraz dar.
<laughs> Hiç problem.
Normalde hava dar da içinde yani. İçinde de memnundum da seni bu şekilde bekletmeyeyim.
Yok.
Sen de gel istersen.
Tabii ki.
Vallahi ta sana ticaretimin her noktasını anlattım. İlanlara bakarak arabada satılmaz. Yani eğer ciddi satmak istiyorsan, keyfine koyduysan, ya ne takas gelecek ne fiyat teklifi gelecek diye, okey çok beklersin. Ama eğer gerçekten satmak istiyorsan, hani biniciye belki benim verdiğim fiyat teklifinden daha fazla satacağını da biliyorsun. Sonuçta ben bu işten kar edeceğim de belli bir şey, yani gizli bir iş yapmıyoruz.
Evet. Kesinlikle. Yani.
Sen fiyata razı olacaksın, ben arabaya razı olacağım. Vallahi benim düşündüğüm fiyatı söyleyeyim, iki bin yüz gibi düşünüyorum ben.
Ya iki bin yüz çok düşük kaldı ya. Çünkü ya şöyle söyleyeyim.
Senin son inebileceğin fiyat nedir? Ben onu öğreneyim.
Araç ilanda zaten daha yüksek teklifleri görüyorum.
Hı hı. Kaç gördün? Ama ciddiyle söyle, hani böyle
Vallahi iki dört yüz yazan çok kişi var ama o fiyatları da vermeyi düşünmüyorum açıkçası.
iki dört yüze vermeyi düşünmüyoruz.
Evet.
Çok uzak noktalardayız ya. Yani senin düşüncenle aslında veren kısmını da biraz düşünüyorum.
Evet, aramızda biraz makas var.
Çünkü herkes artık biliyorsun mesaj yoluyla yazan var, iki dört yüz olur mu, öyle olur mu, böyle olur mu, ama aracın başına gelmek, o parayı ödeyebilmek falan, bunlar çok farklı noktalar.
Binici veriyor zaten büyük ihtimal. Evet.
Biz bu işin ciddiyetindeyiz. Bir saattir arabana bakıyoruz. Ciddi de düşünüyoruz yani bu arabayla alakalı.
Anladım.
Biraz da sınırlarımı zorluyorum. Eğer bu araba bana zaten ticarette gelseydi emin ol iki milyon civarında öderdim. Ama bahsettiğimiz gibi en azından iki üç ay binelim. elli lira yüz lira önemli değil. O da bizim bindiğimize sayarız. Yine ticaretimize satacağımız noktalar zaten sonbahar sonrası biraz daha piyasa daraldığı için belki iki iki yüz elli falan olur.
Evet.
Oradan da karımı ederdim paramı korumak açısından. yüz lira da bindiğime sayardım. Çünkü iki milyon bir parayı bağladığın zaman aylık maliyeti zaten seksen doksan lira faizden biliyorsun.
Evet, kesinlikle.
Hani zaten biz faize karşıyız da maksadımız duran paranın şey, Evet, yani boşa durmaması, çalışan para daha fazla kazansın diye düşünüyoruz.
Boşta Olsun.
Yani ben her şeyle sana açıklıyorum ama sen eğer iki dört yüzden aşağı düşünmüyorum dersen tabii ki senin bileceğin bir şey.
Anladım.
Araba senin.
Ya vallahi zaten dediğim gibi ben çok bir aciliyetim yok ama yani iki dört yüzlerde gördüğüm için şimdi çok düşük kaldı yani açıkçası.
Sen bana biraz daha yaklaş. Biz de bir değerlendirmesini yapalım. Çünkü şöyle bir şey herkes ödemez. Yani az önce bahsettiğim gibi yazarlar ederler ama bu araba iki ay sonra zaten inanılmaz dar bir piyasaya girecek.
Evet.
Yani şu anda tam piyasasında satman lazım.
Kesinlikle tabii canım, şu an tam zamanı ama dediğim gibi hani o çok inemem ya maalesef. Çünkü yani iki dört yüz de değil aslında.
Son düşündüğün iki dört yüz mü?
iki dört yüz de değil.
Ha, iki dört yüze de düşünmüyorum diyorsun.
Evet, iki dört yüz de düşünmüyorum.
Son düşüncen nedir?
Yani iki beş yüzden biraz düşerim işte, araç başında pazarlık yaparım.
Araç başında diyorsun.
Evet.
Araç başındayız.
<laughs> Yani iki buçuk düşünüyorum işte, araç başında hani bir şey görürsünüz falan, onları fiyattan düşerim.
Yapalım. Oralarda değil misin? Ya sen de ekstra istiyorsun aracına. Bak şimdi oralara geleyim. Kesinlikle seninle ticaret yapmak istiyorum. Bu arabayı da almak istiyorum. Arabanı öldürmek ya da arabanı kötülemek için söylemiyorum. Zaten güzel ve değerli bir arabam var. İki buçuk parçada B M W için kabul edilebilir. Kilometren de iyi. Bu arabanın mavileri, içi bordo olanları, M Sport olanları, hani sürekli hepsinde değişen özellikler oluyor.
Ya zaten ama onlara baktığım zaman zaten üç milyonlara kadar çıkıyor. üç milyon.
Yok, senin istediğin paralarda var. İki buçuklar yani.
Yok ya.
Bak şöyle düşün, eğer
<clears throat> yüz doksanlık olarak yok ama gerçekten.
yüz doksanlık yok. Bak yüz doksan kısmına sen ekstra takılıyorsun.
Evet. <laughs>
Eğer filtrelemeyi iki bin on altı olarak yapıyorsan haklısın.
Öyle yapıyorum. <laughs> Evet.
Ama iki bin on dört yaparsan haklı değilsin.
<laughs> iki bin on dört olarak vardır belki.
Evet. Ya iki bin on dörtten iki bin on beşli modellere bakarsan yüz seksen dörtlük maviler, kırmızılar, içi bordo olanlar, denk düşüyor M Sport olanlar.
Evet.
Ama yüz doksanlıkta da sen haklısın.
Evet.
Arabanın da kıymetini biliyorsun. Sezondayız.
<laughs> Evet.
Şu anda sen değerlisin.
Teşekkür ederim.
Ona bir şey demiyorum. Teşekkür ederim o zaman ta.
Valla bakalım. Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Vaktini ayırdın. Eğer yeni bir araba bulursan, yeni bir araba alacak olursan bizim teklifimiz burada geçerli.
Bir şey olsun. Tabii ki.
Ama sezon bitene kadar yani.
Evet.
Hava, hava sıcaklıklarına göre ilerleyebilirsin.
<laughs> Hava soğudukça düşüyor.
Hava soğudukça düşüyor. Her zaman buradayız. Ha, kısmet arkadaşlar, bu ticaretimiz olmadı. B M W dört Cabrio'yu binmek istiyoruz. Bu yaz kesin alacağız. Bir yazlık kışlık dediğimiz gibi. Bir X-Class bakıyoruz. Onların da vergi dilimi düşük. Ticari geçtiği için on beş. Yani uygun fiyata daha güzel araba binebiliyorsun. Bu arabalar elbette değerli, özel spor arabalar, kabrio arabalar. Bir tık pahalı ama yazında niye binmeyelim? Bizim yaş da otuza doğru gidiyor. O yüzden biraz da artık ticarettense böyle keyifli arabalara binmek önemli. Hayırlısı uğurlusu olsun. Bu araç olmadı. Belki daha uyguna bir araba düşürse olur. Olmazsa da yeni bir dört kabrio ticaretimiz olur. Siz de bir milyon abone yolculuğunda bizleri yalnız bırakmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer ticaretlerde görüşmek üzere.